Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Tecrübe paylaşımları, nasıl başardılar programlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Hem de her kanaldan direkt bu şekildeki başarı örneklerini ve tecrübe paylaşımlarını sizlerle buluşturmaya gayret ediyoruz. Bugün de arkadaşlar tabii ki e-ticaretin her konusuyla ilgileniyor ama ana faaliyet alanı olan özellikle bayilikle ilgili gerçekten genç yaşına rağmen çok ciddi değişimler başlatıp değişimler oluşturan ve bunun sonucunda da gerçekten hem kazanç anlamında çok ciddi kazançlar noktasına kendisini getiren hem de bu işin dijital ortamda yapılması ile ilgili çok ciddi tecrübeleri olan ve çığır açan bir arkadaşımızla beraberiz. Ege, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Şimdi sen kısaca bir kendini tanıt, daha sonra programla ilgili hemen bir bilgi vereceğim.
<clears throat>
Seni kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Tabii tanıyalım. İsmim Ege IŞIK, 26 yaşındayım. Gazi Üniversitesi Bilgisayar Bölümünden mezunuyum. Şu anda da aktif olarak zaten Mağazan Olsun'da bayilik yapıyorum.
Evet.
Bir yandan da zaten bir üniversitede aslında devam ettiriyorum. Yani bilgi de hiçbir zaman bitmiyor. Okuma da devam ediyor. Bu şekilde bir süreç var.
Evet, güzel. Kısaca bu şekilde dedim. Teşekkür ederiz. Zaten bol bol tanıyacağız seni toplan.
Evet.
Arkadaşlar şimdi özellikle misafirlerimiz var aramızda ve daha sonradan seyredecek birçok insan oluyor.
Hmm.
Onlar için kısa bir giriş yapayım ben. Biz Mağazan Olsun olarak arkadaşlar e-ticaret konuları ile ilgili anahtar çözümler üreten bir kuruluşuz. Ve bu yapmış olduğumuz çalışmalarda hem tedarikçilere ürünü satmaları ile ilgili fırsatlar veriyoruz. Hem e-ticaret yapmak isteyen bireylere özellikle şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan ve ürüne sermaye bağlama derdi olmadan anahtar teslimi yine bir günde kendi markalarıyla e-ticaret yapıp kazanç sağlayabilecekleri eğitim dahil, her şey dahil stoksuz e-ticaret hizmeti vermiş olduğumuz bir kanalımız var. Ve aynı zamanda platformumuz her geçen gün büyüyor ve bu büyümekte de yine bayiler aracılığıyla da iş ortaklığı yapmış olduğumuz bir bayi kanalımız var. Bu bayi kanalında da Mağazan Olsun olarak bizim üretmiş olduğumuz çözümlerin satışını yaparak, pazarlamasını yaparak ciddi kazançlar elde edebileceğiniz bir aslında kendinize iş kurma imkanını elde edebiliyorsunuz. İşte bugünkü konumuzda arkadaşlar, konuğumuzda tam da bu iş alanında faaliyet gösteren ve 26 yaşında olmasına rağmen milyon TL'lik bir kazancı deviren bir arkadaşımızdan bahsediyoruz. Bunu ne kadar zamanda yaptı, ne kadar süreçte yaptı ve bu süreçte neler yaşadı? Bugünkü toplantıda tamamen bu konuların hepsine vakıf olacağız ve bu konuyla ilgili kendisinden çok önemli bilgileri sünger gibi çekmeye çalışacağız kısacası. Çünkü herkese faydası olması açısından. Şimdi aslında gelen her zaman olduğu gibi şeyden başlıyorum <clears throat> toplantılara.
Tamamen hemen bayiliğe gelelim ama bayiliğe gelmeden önce aslında senin yaş grubunu çok ciddi şekilde önemsiyoruz. Çünkü çok ciddi bir işsizliğin olduğu, insanların okulu bitirdikten sonra iş arayışına girdiği falan vesaire böyle bir aslında süreçten geçiyorsunuz sizin yaş grubunuzdaki her insan. Onlara da bir mesaj olması açısından direkt bu konuyla ilgili tamamen konuya buradan girmek istiyorum. Güzel bir okul bitirdin. Gazi Üniversitesi, Bilgisayar Mühendisliği bölümü falan vesaire. Evet, çok hoş. Peki okulu bitirdikten sonra aslında sen nasıl bir dünyayla karşılaştın ve okulu bitirdiğinde ne olacağını düşünüyordun ve nelerle karşılaştın? Nasıl bir durum, nasıl bir tablo seni karşıladı? Bunu bizle paylaşır mısın rica etsem?
Şimdi şöyle, okula girerken aslında <clears throat> herkesin kendi hayali oluyor. İşte çıkacağım buradan, çok iyi bir yazılım firmasına girerim veya bir oyun firması olabilir ya da bir web tasarım. Oraya girerim. Ondan sonra bütün okul bittikten sonra beni direkt okulun kapısının önünden alırlar. Diplomamı aldığım gibi işin başına geçerim zannediyor insanlar. Ama hiçbir şekilde öyle gerçekleşmiyor. Asıl zaten süreç o okuldaki lay lay lom, evet, hem eğlenceli üniversite yılları hem de böyle bir meslek aşkı oluyor. Ama çıktıktan sonra piyasaya gördüğünüz zaman öyle olmadığının farkına varıyorsunuz. O da aslında biraz da böyle bir evet çöküntü oluyor <laughs> aslında o eğlenceli hayattan sonra böyle bir ne oldum oluyorsun yani.
Yani gerçek hayatta okuldan sonra aslında karşılaşıyoruz değil mi baktığında?
Aynen öyle.
Peki bu süreç içerisinde mutlaka işte evet yaşın da genç ama tecrübe etmiş olduğun işler vardır. Hangi işleri tecrübe ettin bu danışmanlık seviyesine gelene kadar veya bu işi yapana kadar başka iş tecrübelerin oldu mu?
<clears throat>
Varsa bizle paylaşabilir misin?
Var tabii, şimdi zaten hem <clears throat> lisedeyken de üniversitedeyken de ara dönemlerde zaten bizim de senin <laughs> zamanında devretmiş olduğun kendi ışık bilgisayar aslında büyük bir bilgisayar zinciri vardı. Orada hem teknik ekip olarak çalıştım hem de aynı zamanda birebir satış insanlarla, müşterilerle de muhatap oldum. Ama bunun yanı sıra da işte fast food zincirlerinde de çalıştım. Network marketing firmalarında hani çünkü bir ara inanılmaz, özellikle ilk duyurulduğu zamanlarda ben de bir şey yapmak istedim. Ya bu neymiş diye bir adım atmak istedim. Hepsini deneyimledim aslında. Ama şu anki işimden gayet memnunum yani. En doğru işi seçtiğimi düşünüyorum.
Nedir bu deneyimin? Mesela özellikle birazcık paylaşır mısın? Özellikle Popeyes'i merak ediyorum mesela.
<clears throat> Yani ben vermeyeyim diye söylememiştim ama ya şimdi şöyle bir şey.
Marka ismi belki vermek değil ama biraz zinciri. Evet.
Popeyes yani daha doğrusu bu tarz firmalarda şimdi herhangi bir vardiyanız belli değil. Yani şöyle bir şey, mesela sabahın köründe, örnek veriyorum, 6'sında 7'sinde tavuk pişirmeye başlıyorsunuz. Bir sonraki gün tekrardan aynı sabah oraya geliyorsunuz. Veya sizi gece 3'te o görmüş olduğunuz tüm tavuk reyonunu yıkatıyorlar. Sonraki gün sabah 7'de bir daha geliyorsunuz gibi. Öyle iğrenç durumlar var. Emir alma vesaire. Yani aslında iğrenç demeyelim. İnsanlar neticede para kazanmak için yapıyor ama benim kendim tercih edebileceğim bir hayat standardına uygun bir iş değildi.
Evet.
Ondan yani çok iç açıcı değil. Keza kendi dükkanımızda da öyle yani.
Peki çok erken yaşta bunları deneyimlemek senin için güzel oldu mu? Yani kısa da sürse o tecrübe, ben biraz biliyorum tabii ama senin için güzel oldu mu peki o deneyim?
Evet.
Ya oldu, en azından girdim, öğrendim yani insanlar ne mücadele verip para kazanıyorlar. Bir de dışarıdaki iş ortamı nasıl onu görüyorsun yani.
Peki o günkü deneyimleri yaşamasaydın bugünkü işin kıymetini veya bu şekilde anlaman mümkün olabilir miydi sence?
Olmazdı çünkü onlara hala bir alternatif olarak ya burası tutmazsa bir yerde maaş işe girerim kafasıyla hareket edebilirdim. Ama şu anki bayilik durumunda, mağazanın sunmuş olduğu iş imkanı durumunda gidip başka işleri düşünmek istemiyorum bile yani.
Evet, şimdi onlara tek tek konu olarak geleceğiz ama burada özellikle genç kardeşlerimize, genç arkadaşlarımıza ve ailelerine aslında şu mesajı da verebiliriz. Gitsin arkadaşlar, çocuklarınız bu tür durumları deneyimlesinler. Yani ah yavrum benim işte tavukla uğraşıyor, şu yapıyor, bu kadar saat eziliyor, sabahın 8'inde gitti falan demeyin. Çünkü onu görmesi lazım. Onu gördükten sonra hakikaten önüne böyle fırsatlar çıktığında bunu çok daha ciddiye alıp çok daha bununla ilgili başarılar kaydettiklerini göreceksiniz arkadaşlar. Benim size nacizane tavsiyem bu olacaktır. Peki şimdi bir soruyla daha devam etmek istiyorum. E-ticaret bayiliğini neden tercih ettin peki? Daha önceki deneyimlerinden farkı neydi? Senin için aslında hani buradaki işi yapmak, ciddiye almakla ilgili karar almanı sağlayan ne oldu?
Şimdi e-ticaret bayiliği aslında ben işi ilk başta çok yakından takip etmiyordum, uzaktan takip ediyordum. Ama şöyle bir şey var. E-ticaret bayiliği diğer işlerden avantajını bir kere dijitalde yapabiliyorsunuz. Ayrıca müşteri arama derdiniz yok. Şimdi ben içini açmayarak network marketing işlerine de adım attığımı söylemiştim. Orada biraz da böyle kapı kapı müşteri arama durumları vardı. Yani elinde çanta, katalog vesaire işte. Yani burada halihazırda yapıp şu anda mağazan olsun tercih eden insanlar da var aramızda, mağaza sahiplerimiz. Onlar da ne demek istediğimi gayet iyi anlıyordur. Şu an tamamen dijital bir ortamdayız ve çok rahat bir şekilde işi istediğimiz yerden yönetebiliyoruz. Bu zaten bir insanın bu işi yapması için en önemli sebep olabilecek bir şey.
Evet, harika, güzel. Peki hemen hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Siz de sorularınızı yazabilirsiniz. Özellikle de bayilikle merak ettiğiniz konularda yani toplantıların, programların saatlerini bir saate indirmeye çalışıyorum. Daha sonradan da seyreden çok olsun diye. Onun için bugün biraz daha hızlı gidiyorum fark ediyorsanız. Sizlerden ricam sorularınızı da merak ettiğiniz konular varsa hemen sorun ve bu soruları direkt hızlı bir şekilde cevaplamakla da ilgili süreci başlatalım. Peki Ege, bayiliğe başladıktan sonra ilk zamanlar nasıl geçti? Neler yaptın? Bu tecrübeni bize bir paylaşır mısın? Bu kararı aldın ve işi yapmaya başladın. Bununla ilgili ilk zamanlarını.
Evet. Şimdi şöyle aslında bayilikle ilgili şunu söyleyebilirim. İlk başta işe inanarak başlamadım. Yani açık açık söyleyeyim. Çünkü neden? Diğer işlerde deneyimledin. Evet, belli mesai veriyordun ama neticede karşılıklı bir şekilde ay sonu veya belirli günlerde alıyordun. Şimdi bu işte güzel tarafı ne? Zamanın sana bağlı, kazancın sana bağlı ama işe ilk başladığımız zaman tabii ki bir anda olmuyor. Yani buradaki zaten bayilerin ve mağaza sahiplerinin çıkaracağı en büyük şey de Edilmesi gereken kavram da bu. Bayilik dediğimiz şey bir anda gerçekleşmeyip zamanla katlanarak giden bir şey. Benim burada da deneyimlediğim en önemli şey şu oldu. Bayilikte şunu gördüm. Sizin yapmaya devam ettikçe aslında hiç önemsemeden ve durmadan belirli düzeyde bu işi ilerlettiğiniz zaman işte bu reklamlar olabilir, eğitimler olabilir. Mağazan olsun nerede eğitimlerin de kıymeti var burada. İşte sosyal medyanızın yönetimi iş bir yerden sonra bambaşka bir boyuta gidiyor. Ya ki burada da zaten görebiliyorsunuz gelirlerinizi.
Evet, peki senin direkt bayilik yapmanla beraber çok ciddi bir değişim aslında biz de yaşadık ve bunlarla ilgili bazı konuları deneyimledik.
Evet.
Özellikle de dijitali kullanmakla ilgili çok farklılıklar ortaya koydun ve bununla ilgili güzel çalışmalar ortaya çıkardın. Dijitalle çalışmayla beraber bayiliğe bakış açın nasıl değişti aslında? O saatten itibaren işler ve direkt dijitalle çalışmadan önceki gözlemin neydi? Dijitalle beraber çalışmayı öğrendikten veya daha doğrusu bunu tamamen kararını alıp adapte olup bu tür yapılar kurmaya başladıktan sonra neler değişti?
Şimdi şöyle bir şey, bunun bir kere zaten işin aslında bir rahat mesaisi olma tarafı var. Bunun öncesinde şu vardı, sizin her türlü belli bir saat ve zaman dilimi ayırıp bu iş ile ilgili hareket etmeniz gerekiyor. Bayilikten önceki iş deneyimlerimden bahsediyorum. Yani müşteri arama işte ya da doğru satacak ürünü bulmayla ilgili gibi konularda sürekli bir hareket etmeniz gerekiyor ve kitleye ulaşmanız gerekiyordu. Şimdi diğer tarafta bu işler böyle yürümüyor. Çok daha rahat. Yani şu an bayilikle ilgili verebileceğim en güzel örnek şu olur. Ben İstanbul'a gezmeye gitmiştim 4-5 günlüğüne. Burada dedim ki doğru işi yaptığımın bir kez daha farkına varmıştım. Vapurla karşıdan karşıya geçerken mağaza satıyordum. Yani 2-3 tane mağaza sattım. Sırf vapurla karşıdan karşıya geçerken o kadar kısa bir sürede. Ve sonra dedim ki tamam işte yani müşteri burada. Bizim daha fazla gidip kapı kapı gezmeye, insan arama ihtiyacımız yok. Yeter ki doğru iletişim kanallarını kullanalım.
Yani hiçbir şekilde aslında bugün itibariyle geldiğinde müşteri aramıyorsun, doğru mu?